Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle FNAF 2 oynayacağız. Five Nights at Freddy's 2 oynayacağız. 5. Gece nasıl geçilir? Onu size göstereceğim. 5. Gecede taktik şu. Durun bir dakika. Yüklensin. Heh. Sağa ve sola bak. Ortaya ışık tut. Kamera 11'e çek. Böyle.
Nasıl mi?
Evet benim. O sıcak diye çıkardım, onları giyeceğim.
İyi bunlara sonra.
Tamam giyeceğim. Arkadaşlar taktik bu. Taktik böyle. Benim yaptığımın aynısını yapın arkadaşlar böyle. Bak maske geç yükleniyor, o yüzden takamıyorum. Jumpscare yemiş olabiliriz. Yemedik. Çok güzel. Bakın. Bakın şu an bir şeyler oluyor arkadaşlar ortada. Geldi o. Ha, daha gelmemiş. Niye ortaya bakamıyorum? O geldi. Gittim.
Bakın böyle taktik bu arkadaşlar. Sağ sol, Foxy ışık ve müzik kutusu. Müzik kutusunu sonuna kadar sarmanıza gerek yok. Yoksa Foxy tarafından jumpscare yiyebilirsiniz. Mesela sonuna kadar sarmıyorum ben. Ve bir iki gıdım az bırakıyorum ve evet, Freddy odamıza girdi. Ama zamanlamayı tutturduk arkadaşlar. O yüzden jumpscare yemeyeceğiz. Foxy değilmişim. Foxy zannettim. O geldi. Aa, o var. Hadi ya. Ne kadar uzun sürdü oğlum. Arkadaşlar hemen çıkıp oraya bakamıyorum ki sağa. Ortaya da bakamıyorum. Arkadaşlar ortaya bakamıyoruz nedense. Arkadaşlar arkada gelen sesler için kusura bakmayın, babam şu an öksürüyor. Evet. O geldi, o da geldi. İkisini de bir gönderelim. Tamam, iyi, çok güzel. Bak. Takamıyorum maske. Oğlum ben niye bakamıyorum ışıklara? Elsizim demek. Biri geldi bu arada. Yok, biri gelmemiş. Fox hala gelmedi mi ya? Göremiyorum ki hiçbir şey. Ha, Foxy'den yedik. Oğlum çok kasıyor nedense ya. O bizim açtığım için olabilir. Hayır. Git. Yok, hayır, gelmemiş. O geldi.
İnşallah yemeyiz Foxy'den. Orada Freddy vardı. Yok. Arkadaşlar, çok sıkıntı. Git. Mangle, gitmem lazım Mangle. Arkadaşlar, yok, yapamayacağız mı? Yapacağız, durun. Ümit var hala. Ümit var hala da Freddy diyorum. Foxy'den büyük bir jumpscare yemiş. Yok, yemedim. Tamam. Oh. Toy Freddy daha da çok yakınlaştı. Dikkat etmem lazım. Flashlight'ım tek kaldı. Ne ara oğlum? 3'te şarjım vardı. Yes. Evet arkadaşlar, bu taktiği yapın. Bir dakika, Y geçsin. Arkadaşlar, bu taktiği yaparak oyunu gerçekten 10 kere kazanabilirsiniz. Bu taktik sağa ve sola bak. Yani ventlere bak ışıklarla. Ondan sonra ortaya Foxy için flashlight. Ondan sonra kamerayı aç. Kamera 11'e çek direkt. Kamera 11'den gözünü ayırma ve müzik kutusunu sar ve bu döngüyü yapın arkadaşlar. Zaten <clears throat> Withered robotlara, yani Withered dediğim yani bunların bozuk halleri var ya, onlara da dayanırsınız. Toy hallerine de dayanırsınız arkadaşlar. Hiç de merak etmeyin. Böyle arkadaşlar. Böyle. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Hepinize bay bay.